Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar Uncharted dörtte sizinle birlikteyiz.
Fikrim var.
Karımla kaçmaya çalışıyoruz.
Balkonu kullanmaya ne dersin?
Olabilir.
Ee, burayı yıkacağım ama ben arabanın vinciyle köprüyü yıkacağım. Neden bilmiyorum. Yıkacağım ama. Buradan buraya atlayabilir miyim acaba? Atladım. Şimdi şunu bir güzelce dolayalım şuraya.
İşte.
Tek kat yeter herhalde. <clears throat>
Geri çekil. Ben de.
Tamam.
Geri çekil diyemezsin. Karım ne yapıyorsun manyak? Vallahi yıktı. Tamam da niye yıktık?
Nasıl oldu?
Artık çıkabilirim galiba. Sağ ol.
Oradan mı çıkacağız? Çıkalım bakalım. Buradan çıkarız yine. Evet, her zamanki gibi Allah şeyi saplayayım. Ah. Doğru bir yol. Ne bu? Aa, papağanlara bak. Kaçtılar papağanlar. Şunu geri çekip zıplayalım.
Wow.
Alıştık artık bu tür aksiyonlara. Oyunda yüzde yetmiş çatışma varsa kalan yüzde otuz bir yerlere tırmanma var. Yemin ederim benim kolum yoruluyor izlerken. Ama çatır çatır tırmanıyor, helal olsun. Karıyı da alıştırdık, o da tırmanıyor. Şuradan gidelim.
Bir şey yok. Daha yükseğe çıkacağım.
Bağırmak. Oradan bağırıyorsun. Gel hadi o zaman.
İçin yine asansör lazım.
<clears throat> Şuraya şey yapabiliriz. Buradan çıkabilirim herhalde daha yükseğe. İçeri mi gireceğiz? İçeri girelim. Oğlum girsene lan içeri. Hop.
Başardın.
Şüphem mi vardı ki?
Neredeyim karım, gördün mü?
Değirmeni durdurayım.
Durdur deyimini. Durdur. Manyak karı arabayla bir şeyler yapıp duruyor.
Tamam. Hazır.
bir, iki, üç.
Süpersin ya.
Zıpla. Aslanım benim. Yani asansör...
Şimdi vinci çıkartacağım Nate.
Tamam.
Ne yapacaksın?
Arabayı asansöre getir.
İyi fikir.
Ben de bunu şey yapayım bari.
Bakalım.
Kesin bir sakatlık çıkacak ya. Başımıza iş gelecek. Nathan! Nathan!
Başardık.
Bu karı başımıza iş alacak bizim. Lan o arabayı taşır mı o? Beni zor taşıyor tahta.
Gidiyor, bin çabuk.
Kahretsin, geliyorum.
Nereye bineyim? Nereye geleyim? Oradan oraya zıplayabilir miyim? Allahu Ekber! Zıpladım be. Çabuk. Oğlum beni taşımayan şey nasıl arabaya taşıyacak? Çabuk çabuk diye bağırıyor bu ruh hastası karı da. Selam.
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 <laughs> Duydu cevap verdi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Nasıl, havalı mıyım?
Hmm, şey yapsam... Aa, neyse.
Tamam.
Zaten bir ben fazlalığım. Arabayı taşıyabilecek.
Dikkat!
Değil, arabayı siper olarak kullan.
Allah Allah ya.
Etraflarından dolaşacağım.
Arkadaş çatışmayın şurada bak. Bir sakatlık çıkacak. Neredesin lan? Allah razı olsun ya. Bir tane adam vuruş artistlik yapıyor biri tamam diye. Mermileri takip etsem. Ya abi makineyi çıkartsana diyeceğim, çıkartamazsın. Asılı kaldık burada. Abi şuraya çıksam. Ver makineyi. Yani o bombayı al şimdi götüne sok diyecektim, soktun zaten. Bittiler mi? Bitmediler tabii ki. Nereden atıyor lan? Oğlum şerefsiz hainler. Al lan.
Elena, orada mısın?
Evet, buradayım.
Burada tabii ne yapacak, bir tane adama bile vurduğu yok. Nerede bunlar? Oha adama. Allah! Çok mantıklı gerçekten. Oradan oraya zıp. Ne oluyor oğlum? Heyecandan maymun ettik kendimizi. Oradan oraya zıplayarak. Buradan geldi demin galiba. Nereye geliyorsun lan? Gel aşağı gel. Şuraya zıplasam sanırım. Ulan nereye kazanamıyorsun? Nereye başaramıyorum ben? Lan siz kimsiniz lan? Oğlum bak beni sinirlendirmeyin. Siz kimsiniz? <clears throat> Üç tane adam papuç bırakır mıyız lan biz? Mermim bitti. Artık bırakabilirim. Karı mermi bitti karı. Karı bomba atıyorlar. Sen nasıl duruyorsun orada? Roket atıyor. Ahlaksız. Kadın var burada. Ulan kadına roket mi atılır? Kitapsızlar.
Aha. Adam kanas da geliyor. Çıkart silah. İdareli kullanmamız lazım mermileri.
Ediyorlar. Lan sizi var ya bitirdim ulan. Her şeyi yapacaksınız, karıyı ateş etmeyeceksiniz. Ulan siz bittiniz lan. Bittiniz lan siz. Her şeyi yapacaksınız, bunu yapmayacaksınız oğlum. Oğlum bittiniz lan. Ama ben gelemiyorum buraya birader, bitireceğim sizi de gelemiyorum. Beni... Ne mi geleceğiz? Çok sinirlendim şu anda. Benim karıma kimse ateş edemez lan. Kim ateş ediyorsun lan sen? Allah karıya bak.
Ha siktir.
Sen iyi misin Nate?
Evet.
Ee, hadi.
Karının bize ihtiyacı yokmuş ki.
Sen sür.
Emin misin? Gayet iyi gidiyordun.
Onca şeyden sonra biraz dinleneyim.
Dinlen bakalım. Kanalıma hoş geldin. Kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi akşamlar.